Bakın eğitime 6 yıl içinde, yani 2026 yılına kadar, 2027 yılına kadar eğitimin %72'si e-öğrenme ya da karma eğitim diye tanımlanan konumda. Türkiye'de bunların içinde %10. sırada, %12'sini tamamen daha fazlasını belki online'e çevirecek ve online eğitim hızla büyüyor olacak. Bu anlamda büyük bir değişim ve büyük bir şekillenme söz konusu. Kısacası bu kadar büyük değişimin olduğu bir noktada mutlaka kariyer planlaması, kariyer gelişimi, yaşam boyu kariyer konusunda mutlaka radikal kararlar alıp çalışmalar yapılıyor olması lazım. Bu ne demek? Öğrencilerimizi anlamamız lazım, kendimizi anlamamız lazım. Hangi alana doğru gidiyoruz anlamamız, ona göre ifade edip bunları yapılandırmamız lazım. Ondan sonra olabilecek opsiyonları değerlendirip, test edip uygulamaya geçiyor olmamız gerekiyor. Yanlış bölümler, yani dünyanın geleceğin mesleklerini seçmek iyi bir şey ama yeterli değil. Sadece kendinizin sevdiği alanları seçmeniz yeterli değil. Kendi sevdiğiniz alanlarla mutlaka ve mutlaka dünyanın geleceği meslekleri üzerinde bir ortak alanın bulunuyor olması lazım. Ancak o zaman ses geliyor. O yüzden bu sesin gelebilmesi için bu çalışmanın yapılıyor olması lazım. Çok uzun süredir 1990'lı yıllardan itibaren stratejik yetenek yönetimi ve kariyer testinin içindeyim. Profesörlük alanım yüksek öğrenim. Yüksek öğrenim üzerinden bütün bu anlamda yüksek öğrenim o yüzden insanlar için çok önemli bir alan. Yüksek öğrenim, üniversite, sanayi, işbirliği, sanayi, endüstriler ve kariyer üzerine çalışan bir hocayım. O yüzden mutlaka bu testlerin yapılıp doğru yapılandırılması lazım. Ne demek istiyorum? Bakın şunu demek istiyorum açıkçası. Bugün 2022 yılında liseden mezun olacak olan bir genç veya 2022 yılında üniversite, ilkokuldan yani 8. sınıftan mezun olmuş olan bir genç 4 yıl koyduğunuzda 2026 yılında üniversiteden mezun olacak veya 2026 yılında liseden mezun olacak. Bunun üzerine 4 yıl koyduğunuzda bugün 2030'ları konuşuyoruz. 2030'ların üzerine 40 ile 60 yıl koyduğumuzda rakam 2070'ler 2090'lara geliyor. O yüzden bugün 2070-2090'ları görerek ters mühendislik yapıp öğrencilerin sosyoekonomik, politik, teknolojik gelişmelere göre onların becerilerini, ihtisas alanlarını, ilgi alanlarını çıkartmak, bunları yapılandırmak ve bunları eksikliklerini belirleyip finansal yeterliliğe bakmak lazım. Eğitim gittikçe pahalanıyor.
Daha da pahalanacak. Eğitim anlamında 3 aşamada bakılması lazım. Lise mezunu, üniversitede okuyorsa master'ı ne kadar harcanacak? Ondan sonra bu süreçler içinde özellikle yeni bir iş ortamına girmek için ne kadar para harcanacak değerlendirecek ve sonrasında da en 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 önemli konu ne kadar gelir elde ediliyor olacak. Bugün Harvard'dan mezun olup işsiz kalanlar var. İşte ben Boğaziçi ODTÜ'lüyüm deyip ya da tıp okuyup işsiz kalanlar var. Bu anlamda o yüzden mutlaka bunların çok iyi değerlendirilmesi lazım ve bunların belli bir planın üzerine oturtuluyor olması lazım. 3, 6, 12, 24 aylık, 48 aylık, 5 yıllık, 10 yıllık planların üzerine oturtuluyor olması lazım. Bunları bilmeden hareket etmek çok büyük bir hata. Bu yolculuk süreci içinde mutlaka ve mutlaka bu yapılanmanın sağlanması ve değerlendirilmesi gerekiyor. Bunu yaparken fiziksel, duygusal, inanç bedenlerini ve aynı zamanda zihinsel gelişimlere bakmak, ailelerin üzerine düşen görevleri, hangi tür okulları seçeceğimizi, iş hayatında hangi sektörleri bileceğimizi, nereye doğru yönleneceğimizin de çıkartılması lazım.